Çünkü arkadaşlıklar evet gerçekten bir takım ta çocukluktan beri insan olmaktan dolayı getirdiğimiz ihtiyaçları karşıladığımız adresler de oluyor. Güvenlik ihtiyacını, aidiyet ihtiyacını, yakınlık ihtiyacını karşılayabildiğimiz yerler oluyor bir yandan. Hiç karşılanmamışsa çocuklukta, evet buralarda güvenmekte zorluk çekebiliyoruz. Dediğiniz şeyi düşündürüyor. Yani nasıl iyi bir arkadaşım olabilir? Benim önce iyi bir arkadaş olabilmem gerekiyor aslında. O da bir yakınlık, uzaklık meselesi. Kirpi ikilemi diye bir şey vardı. Schopenhauer'ın mıydı?
Nefistir.
Yani o kirpiler soğuk bir günde bir araya geliyorlar sıcak durabilmek için.
Evet.
Fakat çok yakına gelirlerse de birbirlerine batacak dikenleri. Dolayısıyla o ideal mesafeyi bulmak bir hareket gerektiriyor. Ve büyük ihtimalle arkadaşlıkta o devinim hali, o hareket hali iyi günleri de kötü günleri de beraber geçirebilmekten ve dediğiniz gibi o merak duygusuyla beraber geçirebilmekten geçiyor.